Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tam ya
Yenilmezlik serisi gitti.
gitti. Aslında birçok ben bana göre birçok manşeti var e, maçın.
Evet.
Çünkü hocadan da başlayabilirsin manşete.
Tamam.
Livakovic'ten başlayabilirsin. Bana göre ya beklenilen performansın çok çok altındaydı. üç şut, üç gol. Ee, Fred'den başlayabilirsin manşeti. Fred'i manşet alabilirsin. Fred ya da Fred Djiku Becao yapabilirsin. Bunlar olsaydı böyle maç izlemezdik diyebilirsin. Ama bana göre benim manşetim hoca. O yüzden de Abdullah Avcı'nın bütün planları tutarken İsmail Kartal'ın planı tuttu demiyorum. Planı yoktu bence. Yani İsmail Kartal çıkın oynayın demiş. Biz kendi oyunumuzu oynayalım demiş. Abi Trabzonspor'a karşı normal tabii ki e, yani rakibe karşı ben kendimi kendi oyunumu oynarım demek için çok ciddi bir futbol alışkanlığın olması lazım. Tam kadro olman lazım. Yedek girecek oyuncuların, yedek oynayacak oyuncuların çok büyük performans göstermesi lazım. Rakibin hocası bin yıldır sağ ön oynayan oyuncu sol öne attıysa burada bir şey var demektir. Burada bir, senin bir önlem alman gerekiyordur. Bir şey yapman gerekiyordur. O önlemi alamadı. Tabii iki stoperin çok e, futbol zekası çok önemli ya. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Onuachu sırtına aldığı her pozisyonda başarılı oldu.
Becao Djiku olsaydı o pozisyonları rahat bulabilir miydi?
Bulamazdı. Kesin bulamazdı. Çünkü e, şimdi bazı oyuncu maç içerisinde rakibi çözer. Aslında Onuachu'yu bıraksalar ve Onuachu onlarla birebir kalsa yüz yüze gitse belki o kadar başarılı olamayacak. Ama adam her topu arkasında stoper yapıştı ve bir Samet'ten alıyor. Abi inanılmaz bir şey. Bir Samet'le çıkıyor onu kazanıyor. Bir Oosterwolde'le çıkıyor onu kazanıyor. Çünkü adam zaten sırtı dönük oynama şeyi profesörü gibi bir adam yani. O sırtı dönükken alamıyorsun adamlar oyunu. O yüzden de belki almasına müsaade etseler aldı, yüzünü döndü, birebir kaldı, belki o kadar etkili olmayacak. Ama onu iki stoperi de çözemedi çünkü Samet de Oosterwolde de o kadar çok üst düzey stoperler bana göre zaten Oosterwolde stoper değil de değiller. O yüzden de başa çıkamadılar. Bu da neticede hocanın, Abdullah Avcı'nın başarılı taktiğidir. O yüzden de e, üç tane hızlı oyuncusu Fenerbahçe'nin beklerinin ve o stoperleri, çünkü Fenerbahçe'nin stoperleri normalde santrada oynar bu sezon. Bekler önde oynar. Üç tane hızlı oyuncu Abdülkadir Visca ve e, Pepe'nin hızlı ve hani böyle kısa alanda çok birdenbire hızlanma özelliği yüzünden bekler de rahat rahat çıkamadı. Neticede her türlü buradaki hikaye Abdullah Avcı İsmail Kartal'ı yenmiştir. on dokuzda on dokuz yaparken hocanın payını unutmayalım diyorsak buradaki maçta da hoca hatalı olduğunu söylemek zorundayız.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Dünya devi Fenerbahçeli yıldız için geldi. Fenerbahçe'nin Trabzonspor'a mağlup olmasına rağmen etkili bir oyun ortaya koyan Ferdi Kadıoğlu'na flash bir talip çıktı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre dünya devi Arsenal Trabzonspor maçında milli oyuncuyu izledi. İngiliz ekibinin uluslararası scout şefi Romain Poirot, Trabzonspor maçında Ferdi Kadıoğlu'nu takip etti. Habere göre Fenerbahçe'nin maçı kaybetmesine rağmen oyuncunun performansını çok beğendi ve olumlu rapor verdi. Bununla birlikte Arsenal'in milli oyuncu için kısa süre içinde hamle yapabileceği ifade edildi. İngiliz medyasına göre Arsenal Ferdi için sezon sonunda yirmi milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Fenerbahçe ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Ferdi toplamda yüz altmış dört maçta forma giydi, on beş gol atarken yirmide asist yaptı. Fenerbahçe'nin genç oyuncuları için tarihi fırsat. Fenerbahçe, Ludogorets ile oynayacağı Konferans Ligi karşılaşması için bugün özel uçakla Bulgaristan'a gidecek. Sarı lacivertlilerde sakatlıkları nedeniyle tedavi gören Rodrigo Becao, Serdar Aziz, Alexander Djiku, Fred, Joshua King ve Mert Hakan Yandaş ile UEFA listesinde adları yer almayan Samet Akaydın, Bartuğ Elmaz ve Mert Müldür maç kadrosunda yer alamayacak. Bu futbolcular İstanbul'da kalarak kendileri için belirlenen tedavi ya da çalışma programını uygulayacak. sekiz oyuncudan çeşitli gerekçelerle yararlanamayacak olan teknik direktör İsmail Kartal, Ludogorets maçının kadrosuna altyapıdan dört genç futbolcuyu alacak. Teknik direktör İsmail Kartal'ın takımın stoperleri Becao, Djiku, Serdar Aziz'in sakat, Samet'in de UEFA listesinde olmamasından dolayı Ludogorets karşısında bu mevkide Jayden Oosterwolde ile Yusuf Akçiçek'i oynatması bekleniyor. Antrenmanlarda Yusuf'la özel olarak ilgilenen Kartal'ın genç oyuncunun performansından memnun kaldığı ve şu an itibariyle ilk on birde oynatmaya kararlı olduğu öğrenildi. Fenerbahçe'de Batshuayi'den ayrılık talebi. Fenerbahçe'de Edin Dzeko'nun arkasında yedek kalmaktan memnun olmayan Michy Batshuayi yönetime ayrılmak istediğini bildirdi. Süper Lig'de az süre alıp sadece Avrupa'da forma giymenin kendisi için yeterli olmadığını ve Belçika milli takımına seçilmeyi amaçladığını söyleyen otuz yaşındaki golcü, daha fazla forma şansı bulabileceği bir takıma gitmeyi planlıyor. İngiltere ve Fransa'dan teklifler alan tecrübeli futbolcu, beş büyük ligden bir kulübe imza atmayı hedefliyor. Bu talebi olumlu karşılayan Sarı Lacivertli yönetimin bonservis konusunda zorluk çıkartmadan görüşmelere başlayacağı öğrenildi. Ara transferde hareketli günler yaşayacak olan Kanarya, Becao'nun sakatlığı, Luan Peres'in dönüşünün belirsizliği ve Samet Akaydın'ın form grafiği nedeniyle en az bir stoper kesinlikle alacak. Batshuayi'nin ayrılık talebinin ardından da Fenerbahçe'nin Ocak ayında en az iki oyuncu transfer edeceği kesinleşti.
Eylül iki bin yirmi ikide Chelsea'den üç buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen Batshuayi bu sezon Fenerbahçe formasıyla Avrupa'da sekiz, Süper Lig'de ise beş karşılaşmaya çıktı. Toplamda beş yüz seksen bir dakika sahada kalan Belçikalı santrfor dört gol üç asistlik performans sergiledi. otuz yaşındaki golcünün Sarı lacivertlilerle sözleşmesi iki bin yirmi dört Haziran'da bitiyor. Fenerbahçe için kritik iki maç. Fenerbahçe'de tüm gözler milli ara öncesinde Perşembe günü Ludogorets ve Pazar günü Adana Demirspor ile deplasmanda oynayacak maçlara çevrildi. Sarı lacivertliler zorlu müsabakalardan galibiyetle ayrılarak milli araya moralli ve kayıp yaşamadan girmenin hesaplarını yapıyor. Fred, Becao ve Djiku'nun eksikliğini Trabzonspor maçında fazlasıyla hisseden Fenerbahçe'de sakat oyuncuların durumu büyük önem taşıyor. Tedavilerine devam edilen isimlerden Becao ile Djiku, Ludogorets ve Adana Demirspor maçlarında da görev yapamayacak. Savunmanın en önemli isimlerinden Djiku milli aradan sonra takıma dönebilecek. Başarılı futbolcunun yirmi altı Kasım'da Karagümrük'le oynanacak maçta sahada olması bekleniyor. Orta sahanın enerji merkezi Fred de en geç Karagümrük karşılaşmasında formasına kavuşacak. Brezilyalı oyuncunun Adana Demir maçında az da olsa oynama şansı bulunuyor. Sakatlığı ciddi olan Becao'nun sahalara dönüş tarihi ise henüz netlik kazanmadı. Bu arada sakatlık dönemi ardından fiziksel eksiklerini büyük ölçüde gideren Cengiz Ünder'in Adana Demirspor maçının kadrosunda yer alabileceği ifade edildi. Teknik direktör İsmail Kartal'ın dün takımla çalışmalara başlayan milli futbolcuyu Adana'ya götüreceği bildirildi. Fenerbahçe'de Miha Zajc pişmanlığı. Fenerbahçe'nin Trabzonspor'a Kadıköy'de kaybederek liderliği ezeli rakibi Galatasaray'a devrettiği maçta sarı lacivertli takımda ilk on birde başlayan Miha Zajc'ın performansı tartışma konusu oldu. Karşılaşma sonrasında Başkan Ali Koç ile Teknik Direktör İsmail Kartal'ın bir araya geldikleri, konuştukları konunun birisinin de bu olduğu ifade edildi. Başkan Ali Koç, "Hocam Zajc konusunda sanırım biraz acele ettik. Fred'i kadroya kattıktan sonra o bölgeye onun kalitesine ayarında bir oyuncu daha almalıydık" dedi. Teknik Direktör Kartal'ın da Başkan Koç'un bu sözlerine katıldığı bildirildi.